Nitekim düşünenler için birçok deliller vardır. Geçen size Buhari'den bahsedeceğimi söylemiştim. Şimdi ise gelin bakalım hadisler Buhari ve Müslim'e gelene kadar nasıl bir şekilde gelmiş, beraber bir öğrenelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında çok iyi biliyorsunuz ki en çok hadis rivayet eden kişilerden birisi de Ebu Hureyre'dir. Ebu Hureyre'nin öğrencisi olan Hemmam bin Münebbih daha Efendimiz zamanındayken hadisleri yazmaya başlamıştır. İşte delilim. En eski eseri olarak bu şekilde gözüküyor. Sahifetu Hemmam bin Münebbih adında hadis kitabı mevcuttur. Yine aynı dönemde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında ikinci hadis yazarı ise kimdir? Abdullah Amr bin El-As. Hazreti Ali'nin bulunduğu, Zeyd bin Sabit'in bulunduğu birçok hadis yazan kişiler vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Hulefai Raşidin yani dört büyük halife Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anh yazılan hadisleri koruma altına aldılar. Ve her önüne geçen hadis rivayet edemiyordu. Hayatlarını bile araştırıyorlardı. Yalancılıkla itham edilmiş mi edilmemiş mi bunları dahi araştırıyorlardı. Şahit istiyorlardı. Buraları zaten anlattıydım, geçiyorum. Beşinci halife olan Ömer bin Abdülaziz ise hadisleri tedvin eden ve devlet eliyle hadisleri koruma altına alan ilk halifedir. Ömer bin Abdülaziz'in vefatı ise Hicri yüz birinci yılda olmuştur. Devlet eliyle koruma altına alındı. Hicri yüz elli yılında ise İmam Malik bin Enes'in Muvatta adındaki eserini biliyoruz. İmam Ebu Hanife ise doğumu Hicri seksen yılında olmuş, vefatı ise Hicri yüz elli yılında olmuştur. Korunan hadislerden ve yazılmış olan hadislerden fıkıh konuları derlemiş, ondan sonra mezhebini ortaya çıkarmış. Arkadaşlar bu şemaya iyi bakın. Bu şemayı anlatmama gerek yok. Zaten oklarla anlayabilirsiniz. İmam Ebu Hanife'den öğrencisi Ebu Yusuf'a kadar hadisler gelmiş. Ahmet bin Hanbel ise İmam Şafii'nin, Ebu Yusuf'un ve İmam Muhammed'in öğrencisidir. E Ahmet bin Hanbel'in öğrencileri ise sadece sahih olan hadisleri kendi kitaplarında buluşturdular. Kitaplarının yazımı yaklaşık on beş on altı yıl sürmüştür. Her bir hadisi bir alimden almıştır. Zayıf hadis yoktur demiyorum elbet. Elbette zayıf hadis vardır. Arkadaşlar zaten bu kitapların yazılma sebebi ise zayıf hadisleri sahih hadislerden ayırmaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından Buhari ve Müslim'e kadar yapılan tüm bu eserler zayıf olan hadisleri sahih olan hadislerden ayırmak içindir. Hiçbiri kafasına göre hadis yazmamıştır. Şunu da eklemek istiyorum. Hadisleri inkar eden düpedüz kafirdir. Başka da hiçbir şey değildir. Çünkü hadisleri inkar etmek Kur'an-ı Kerim'i reddetmektir. Ey Muhammed, biz bu kitabı sana indirdik لِتُبَيِّنَ lehum. Onlara açıklayasın diye. Hadisleri hayatımızdan çıkartırsak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den uzaklaşmış oluruz. E, rehberi peygamber olmayanın da yolu şeytana çıkar. Size bir tavsiye, artık bu bulanık olan gözlüklerinizi çıkartın. Hadisler olmadan İslam'ı hakikatiyle yaşayamazsınız.